Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO müttefikleri pazartesi günü Avrupa çapında bir dizi büyük savaş oyunu düzenlerken, Rusya bu hamleye batı sınırına en az yirmi yeni askeri birlik gönderme planlarını açıklayarak karşılık verdi. Anma Günü manevraları, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Cenevre'de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile bir araya gelmesinden sadece birkaç hafta önce, Washington ile Moskova arasında artan gerilimin en son işaretleri olarak yorumlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri NATO ortak tatbikatları, bir düzineden fazla NATO ülkesinden binlerce kara askeri, savaş gemisi ve uçağı içeriyordu. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Portekiz kıyılarında bir İngiliz uçak gemisinde seyahat ederken, tatbikatların yetmiş iki yıllık ittifakın askeri yeteneklerinin altını çizdiğini söyledi. Stoltenberg, Associated Press'e verdiği demeçte, NATO, tüm müttefiklerimizi savunmak için orada ve bu tatbikat, çok sayıda askeri birlik ve teçhizatı Atlantik ve Avrupa boyunca nakletme ve deniz gücümüz hakkında bir mesaj gönderiyor dedi. O arada Pentagon yetkilileri, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO savaş uçaklarının pazartesi günü otuz NATO ülkesinin tamamı üzerinde uçacağı müttefik gökyüzü operasyonunu duyurdu. Avrupa Afrika Hava Kuvvetleri'nde NATO Müttefik Hava Komutanlığı ve Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nden General Jeff Harrigian, bombardıman görevleri, kuvvetlerimizin her zamankinden daha karmaşık ve belirsiz olan küresel güvenlik ortamını ele alma konusundaki güvenilirliğini gösteriyor dedi. Komutan, yaptığı açıklamada bugünkü görev, NATO'nun hava üstünlüğünün harika bir göstergesi ve birlikte üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir zorluk yok ifadelerini kullandı. Interfax Haber Ajansı'nın bildirdiğine göre, üst düzey bir Rus güvenlik yetkilisi Moskova'nın diğer ülkeler tarafından düşmanca olarak nitelendirdiği eylemleri durdurmak için güç kullanmaya hazır olduğunu söyledi. Rusya Güvenlik Konseyi Sekreteri Nikolay Patrushev'in yorumları, önümüzdeki ay Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri liderlerinin zirvesi öncesinde geldi. Rusya tatbikatları jet hızıyla kınadı ve kışkırtıcı olarak yorumlanabilecek yeni bir hamle duyurdu. Kremlin yetkilileri, Rusya'nın ülkenin batı bölgelerinde, NATO ülkeleriyle sınırlarının yakınında yirmi yeni askeri birlik ve oluşum oluşturacağını söyledi ve ekledi. Batılı meslektaşlarımızın eylemleri dünya güvenlik sistemini mahvediyor ve buna karşılık olarak bizi uygun önlemler almaya zorluyor. Birliklerin savaş yapısını sürekli iyileştiriyoruz. Rusya'nın devlet ajansı TASS'a göre, Rusya Savunma Bakanı General Sergey Shoigu, yıl sonuna kadar Batı askeri bölgesinde yaklaşık yirmi askeri oluşum ve birlik kurulacağını söyledi. on altı Haziran'da Biden ile Putin arasında yapılacak toplantının gündeminin bir başka maddesi de askeri gerilimler olacak.
Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.